Sevgili yükselen koçlar, Aralık ayını konuşacağız. Artık seneyi kapatıyoruz. Bakalım Aralık 2021'de nasıl bir gündem sizi bekliyor olacak? Gündeminiz 9. ev, Güneş orada, Merkür orada. Çok yoğun bir belki yurt dışı teması hayatınızda olabilir, seyahatler hayatınızda olabilir ya da gündeminizi meşgul eden üniversite, yüksek öğretim ya da felsefi konular, Tanrı inancı dediğimiz alanlarda çok yoğun bir odağınız var. Orada çok meşgul olabilirsiniz, orada kendinizi tartışmalar içinde bulabilirsiniz. Çok sık yolculuk teması gündeminizde olabilir. Ve 4 Aralık'ta bu alanda senenin son artık güneş tutulması olacak. Güneş tutulmaları aynı zamanda bir yeni ay. Bu güneyli bir tutulma. Dolayısıyla sistem bize bırakmamız gereken alanla alakalı tekrar bazı testlere tabi tutacak. Burada evet sizin için bir yenilik olacak. 9. ev temalarında, yani yüksek öğretim, felsefeler, hayat görüşünüz, tanrı görüşünüz, inançlarınız ve üniversite yaşamınızla alakalı ya da uzaklarla alakalı bir yenilik, bir kararı olabilir. Ama işin içinde burada tabii farklı kültürler, yabancılar çok gündeminizde olacak ama orası artık senenin son kapanışı. Belki orada bu konularda neler yaptığınızla alakalı sistem sizi son bir kez check edecek. Ama bir yenilik enerjisi var mı? Evet, var. Burası aynı zamanda eşin akrabalarını, yani kontratlı akrabaları da anlatan, onların hayatıyla alakalı da bir yenilik olabilir gibi gözüküyor. 13 Aralık'ta Mars'ın da yaya girişiyle artık hayatınızın temasında bu konularda mücadeleniz de artacak. Orada Mars'ın eylem, aksiyon, mücadele ve enerji veren konusu belki bazı hani aksaklıklar da verebilir, bazı mücadele etmeniz gereken konuları da önünüze çıkarabilir. Fikirlerinizle alakalı kendinizi böyle tartışmalar içinde bulabilirsiniz. Çünkü Mars yayda gerçekten oldukça ateşli ve çok cesur bir enerjiyi tarif ediyor. Aynı zamanda adalet, halk, hukuk konuları ve felsefeler konuları da çok gündemde oluyor. Önemli bir kavuşum var 14, 15, 16 Aralık'ta. Burada Mars Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Dolayısıyla Güney Ay düğümüyle kavuşan gezegenler biraz problem çıkarır ve biraz burada bırakmamız gereken bir alanı temsil ediyor. Orada biraz enerjinizde düşüş hissedebilirsiniz ya da mücadeleden kaçış, yani bir kere fiziksel bir yorgunluk hepimiz için olacak. Yani gökyüzünde bir rekabetten kaçma enerjisi hepimizde olacak. Ağır hareket etme enerjisi. Belki orada bazı hayatınızdaki yabancı erkekler hayatınızdan çıkabilir. Eril figürlerle alakalı Mars çünkü enerjiyi aktarıyor. Orada belki de siz bir fikirden vazgeçeceksiniz. Savaştığınız, eyleme döktüğünüz, çok mücadele ettiğiniz bir fikirden Güney Ay düğümü kavuşurken Hayır ya diyeceksiniz, artık buna ihtiyacım yok ya da bugüne kadar bu bana hizmet etti ama artık etmeyecek diyebilirsiniz. Siz gönüllü olarak bir mesafe koyabilirsiniz ya da hayatınızdaki bir erkekle alakalı bir konuda bir mesafe alabilirsiniz ya da o sizin hayatınızdan çıkabilir ama bu eşin akrabaları da olabilir, yurt dışında olabilir, üniversiteyle alakalı konularda olabilir ya da medyayla, sosyal medyayla alakalı konularda bir bırakış, bir vazgeçiş ya da siz bir mücadeleden gönüllü olarak ya da öyle isteyerek istemeyerek de bırakabilirsiniz gibi gözüküyor. Ama özellikle Mars daima eril figürler ve erkek kardeşleri de anlatır. Orada bir ayrılık, bir mesafe söz konusu olacak gibi. 13 Aralık'ta Merkür'ün Oğlak geçişiyle artık kariyerinize çok odaklı olacaksınız. 10. evinize gelen bu Merkür size toplum için konuşma, meslek kariyerde görünür olma, belki çift iş yapma, iki meslek bir arada yapma, ticaret konusu gündeme gelebilir. Zaten Merkür Oğlak'ta çok sistemli, çok planlı, çok sorumluluk sahibi, böyle 5 yıllık plan yapan bir enerji. Belki kariyerinizden ziyade artı annenizle alakalı ya da annelikle alakalı bir düşünceler artabilir. Annenizin hayatıyla ilgili bazı değişiklikler olabilir ama orada Merkür'ün olduğu yerde bilin ki daima bir hareket vardır, bir eğitim vardır, bir entelektüellik vardır. Belki orada mesleğinizde daha entelektüel, daha eğitim odaklı konularda gündeme gelebilir. 19 Aralık'ta İkizler Yay hattında bir dolunay var. Bu sizin 3-9 hattı dediğimiz, artık uzun zamandır bu hat sizde tetiklenmişti. Yani 1,5 senedir siz eğitim hattıyla, yolculuklarla, kardeşler, kuzenlerle alakalı konularda çok tutulmaları misafir ettiniz. Artık 2022'de bambaşka bir dönem başlayacak ama bu son dolunay, yani bu hattaki son dolunay size diyecek ki ne yaptın, nasıl bir sonuç aldın, nasıl bir hasat aldın, nasıl bir karar aldın? Orada Betelgeuse ve Polaris sabit yıldızlarıyla da kavuşan bir dolunay. Aralık ayı genel yorumlarımda bunu detaylı anlattım. Arzu ederseniz bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Ama hem işin içinde şanslar var, hem işin içinde biraz hayattaki yönü bulmakla alakalı ya da biraz hastalıkla, kıtlıkla alakalı enerjiler de var. Değişik bir enerji var, iki türlü enerji var. Hem Polaris hem Betelgeuse'dan dolayı. Dolayısıyla orada bu konularda bir karar alabilirsiniz, bir sonuç alabilirsiniz. Eğitim hayatınız olabilir, uzaktaki akrabalarınız, yakındaki akrabalarınız, yolculuklarla alakalı bir konuda bir hasat, bir karar ya da bir şey görünür olabilir size.
Burada belki bir şeyi bekliyordunuz ama bir şey bir türlü olmuyordu. Orada o şeyin size neden verilmediğini ya da olmadığını çok net görebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü İkizler Yay hattı daima bilgi hattını temsil eder. 19 Aralık'tan 30 Ocak'a kadar da bu sefer Venüs Retrosu başlıyor. Şimdi siz Venüs'ü 10. evinizde Oğlak'ta ağırlıyorsunuz ve uzun süre bu retro ile beraber 30 Ocak'a kadar bu gündemde olacak. Bu şöyle çalışabilir. Öncelikle toplumun önündeki duruşunuz, kariyer meslekle alakalı ya da statüyle alakalı. Statü nedir? Evli olmak, evli olmamak. Yani toplumun önünde hepimizin bazı etiketleri var. Yani böyle bir toplum var. Dolayısıyla orada anne olmak ya da annenizin hayatıyla alakalı konuda Venüs size orada güzel şanslar veriyordu. Şimdi ama retrosunda ne olacak? Retro bir gezegen gereğini yapamıyor ve daha içe dönük çalışıyor. Biraz insan Venüs güzellik ve aşkı anlattığı için belki oradaki değerinizle alakalı, toplumun önündeki değerinizle alakalı bazı konularda şüphelere düşebilirsiniz. Belki sevgiyi alıp vermek, sevgiyi göstermekle alakalı konularda bazı sıkıntılar, bazı beklemeler, bazı gecikmeler olabilir. Ya da meslek kariyerde beklediğiniz bir fırsat vardı, bir türlü size gelmiyordu. Onunla alakalı bir geri dönüş olabilir ama tabii Venüs Retrosu'nda lütfen yeni bir şeye başlamayın. Özellikle genel bu konuda da yayında yaptım Aralık'ta. Güzellikle, estetikle alakalı konulara da ne olur yeni bir şeye başlamayın. Çünkü güzellik ve estetik ve değer gezegeni, aynı zamanda para gezegeni geri harekette. Dolayısıyla tam enerji, full enerji çalışamıyor, yardım edemiyor. Orada özellikle sıra dışı ilişkiler, yani toplumun önünde belki toplumun çok da onaylamadığı sıra dışı ilişkiler yaşayabilirsiniz. Ve özellikle orada Plüton'la kavuşacak bu Venüs. Uzun süre Plüton'la beraber yan yana gidecekler. Retro'da olacağı zaman olacağı için Oğlak'taki Plüton'la yan yana gidecek. Şimdi Venüs-Plüton kavuşumları iki türlü çalışabilir. Çok büyük bir güç ve zenginlik verebilir insana. Gerçekten Plüton yeraltı tanrısı. Venüs'le birleştiğinde Hades'le sevgilisi kavuştu gibi düşünün. Ama orada retro harekette bir Venüs olduğu için belki kendi içinizdeki değerlerle alakalı bir tekrardan bakma olabilir. Belki orada biraz tutku, ya hep ya hiç mantıkları Plüton işin içinde, sahiplenme konuları gündemde olabilir. Venüs-Plüton kavuşumları insana çok güzel bir cazibe ve karizma da verir. Ama Venüs retro olacağı için bunu çok da dışarıda hissedemeyebilirsiniz. Belki içsel zenginliğinize kavuşmakla alakalı olabilir. Ama Venüs-Plüton kavuşumları genelde Güzel zenginlik ve başarı da verir ama Venüs retro olduğu için orada bazı şüphelerim var. Belki siz onu toplumun önünde yaşamaktan ziyade kendi içsel dünyanızda daha içe bakış, içe yöneliş gibi olabilir diye düşünüyorum. Ama biraz kontrolü zor bir enerji ve Venüs aynı zamanda sosyalleşme gezegeni olduğu için biraz sosyalleşmek de istemeyebilirsiniz gibi gözüküyor. 21 Aralık'ta Güneş'in de Oğlak'a geçişiyle 10. ev konuları artık top, yani tamamen meslek, kariyer, statü, evlilik, annelik, annenizin hayatıyla konular çok gündemde olacak. 29 Aralık'ta da Jüpiter Balık'la kapatıyoruz ayı ve seneyi. Jüpiter'in balık geçişiyle alakalı da bir video yayınladım. Arzu ederseniz izleyebilirsiniz. Orada 12. eve gelen Jüpiter size inanılmaz bir korunma verecek. Son dakika böyle darbelerden, düşmanlıklardan korunma, adeta bir melek koruyor gibi sizi hissedeceksiniz. Dahası bu içsel bir transit yaşayacaksınız bir sene boyunca. İlk yarı başka, ikinci yarı başka, onu daha detaylı anlatacağım. Ama orada gerçekten zenginliği içeride bulacaksınız. Jüpiter size bir sene boyunca çok sosyalleşme verdi. Belki çok sosyalleştiniz, çok değişik insanlarla, yabancılarla bir araya geldiniz. Şimdi içsel bir büyüme söz konusu olacak. Jüpiter balıkta muhteşem çalışan bir enerji. Dolayısıyla evrensel yasaları anlamak, içsel zenginliğinizi bulmak için güzel bir fırsat olacağını düşünüyorum. Sevgili yükselen koçlar, bol farkındalıklı ve çok güzel bir Aralık ayı diliyorum. Sevgiler.